Arkadaşlar merhaba. Bugün tabloların son kısmını artık işleyeceğiz. İlk olarak hücre içindeki yazıyı hizalama, daha sonrasında hücreleri birleştirme olayından bahsedeceğiz. Biz daha önce hücre içine bazı yazılar yazdık. Örneğin satır 1, sütun 1 veya hücre 1, hücre 2 gibi. Fakat bunları hiç hizalamadık. Şuradaki align ve valign parametreleriyle biz bunları hizalayabileceğiz. Eğer ben yazdığım yazıyı yatayda hizalamak istersem align parametresi, dikeyde hizalamak istersem de valign parametresini kullanmam gerekecek. Yatayda align için 3 değerim var. Left, center, right. Dikeyde valign için yine 3 değerim var. Top yukarı, middle orta, bottom aşağı. Şimdi şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Burada 2 satır ve 3 tane de sütun var. Toplamda 6 adet hücre var. Ve içinde yazılan yazılı arkadaşlar bulunduğu konum eşdeğer. Yani sol üst demişsek sol üstte, orta alt demişsek orta altta, sağ orta demişsek sağ ortada. Diğerleri de aynı şekilde. Önce şu 6 adet hücreyi oluşturalım. Daha sonra hizalayalım. Bakın artık table border kısmını biliyorsunuz. Her zaman table'la başlıyoruz. Border çerçeve kalınlığı, width genişlik, height yükseklikti. Her zaman satırla yani tr ile başlıyoruz. Ve benim bir td açıp bir td kapatmam bir hücre oluşturuyor. Bundan iki tane daha lazım. Aynı satırda 3 hücre bulunduğu için. Ve ilk satırla işimin bittiğini gösteren tr'yi de kapatıyorum. Şu koddan bana bir tane daha lazım. Çünkü alt satırda yine 3 tane hücre var. Ve ben kaydedip çalıştırdığımda şöyle 6 adet hücremin geldiğini zaten görmüş oluruz. Şimdi bunun içine şu yazılan yazıları önce normal yazalım. Daha sonra hizalayalım. Ne yazıyor? Sol üst, orta alt, sağ orta. Yazıyorum. Sol üst, orta alt, sağ orta. Altta ne yazıyor? Sol alt, tam orta, sağ üst. Sol alt, tam orta, sağ üst dedik, kaydettik. Şimdi şöyle yenilediğimde arkadaşlar, bakın varsayılan değer olarak hepsi sola ve ortaya dayalı geldi. Yani hiç hizalamadığımızda bunlar sola ve ortaya dayalı geliyor zaten. Şimdi içinde yazılan yazıyla eş değer olarak bir de hizalayalım. Şöyle sol üst için her bir hücrenin TD'sine geliyorum. Ve yatayda yani align için sol, left, Dikeyde valign için üst, top diyorum. Kaydettim. Hemen yenileyeyim. Bakın sol üstte aldı. Yine diğerlerini de aynı şekilde yapalım. Align için orta, center, valign için alt, bottom kaydettim. Yine onu da orta alt aldı. Sağ orta demiş. Align için sağ, right, valign için orta, yani dikeyde orta, middle kaydettim. Yine sağ ortaya aldı. Arkadaşlar her zaman önce align gelir diye düşünmeyin. Bazen valign de gelebilir. Bu tamamen bize kalmış bir şey. Hatta deneyebiliriz. Önce dikeyde hizalayalım. Yani valign için alt, bottom iken align için left, yani sol. Şöyle sol alta alır. Diğerlerini de hızlıca yapalım. Şunu kopyalayalım. Ne demişiz? Tam orta, yani hem dikeyde orta hem yatayda orta. Dikeyde orta middle yatayda orta center. Sağ üst demişiz. Dikeyde üst topken yatayda sağ right. Kaydettiğimizde arkadaşlar, şöyle yenilediğimizde hepsi içinde bulunan yazıyla uyumlu olarak bulunduğu konuma yerleşmiş olurlar. İsterseniz basit bir örnekler yapalım hemen hızlıca. Şöyle yapabiliriz. Aynı satırda 4 adet hücrem bulunsun. Ve şöyle 4 tane TD'yi kopyalayalım. Ve TD'yi kapatalım. İlk satırla işimiz bitsin. Ve içine de şunu yazalım. Okulumuzun harflerinin kısaltmasını yazalım. Ve pay şeklinde. Kaydettiğimizde şöyle bir çıktı elde ederiz. Aynı satırda 4 adet hücrem olur. Şimdi bunları tek tek hizalayalım. Mesela V'yi sol üstte alalım. Align için left, yani sol. Valign için üstte almak istiyorum. O zaman top yapmam lazım. Kaydettiğimde V'yi sol üstte alır. P'yi de hatta şunları da kopyalayalım. Biraz uzatmayalım.
P'yi sol alt alalım. Align left tamam. Ama dikeyde bottom olması lazım. A için sağ alt alalım. Align sağ için right. Ve align alt için yine bottom. Son olarak L'yi de sağ üst alalım. Align right ve align zaten top. Kaydettiğimizde yine şöyle bir çıktı elde etmiş oluruz. Biz bazen sınavlarda kod verip çıktı istiyoruz. Bazen de çıktı verip kod istiyoruz. İki türlü de yapmış olduk. Şimdi hizalama kısmı bu şekildeydi. Gelelim hücreleri birleştirme olayına. Biz bazen arkadaşlar aynı satırda bulunan farklı sütunları veya aynı sütunda bulunan farklı satırları birleştirip tek bir satır veya tek bir sütun haline getirebiliyoruz. Bunu da colspan ve rowspan parametreyle yapıyoruz. Şöyle örnek üzerinde göstereyim. Az önceki örnek. Colspan için aynı satırda bulunan farklı sütunlar yatay olarak birleşiyor. Rowspan için ise arkadaşlar aynı sütunda bulunan farklı satırlar dikey olarak birleşiyor. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Bakın burada ilk satırda iki hücrem mevcut. Fakat alt satırda da aynı hizada iki hücre olması gerekirken tek bir hücre olmuş ve ben bunu bölmüşüm. Peki colspan mi rowspan mi? Bunu nasıl anlayacağım? Tabii ki tanımlar aklıma getirerek. Colspan neydi? Aynı satırda bulunan farklı iki sütunun yatay olarak birleşmesiydi. Tam olarak burada da o var. Şimdi önce şu ilk iki hücreyi oluşturalım. Şunu silebiliriz. TD dedim. Satır 1, sütun da 1. Küçük slash TD dedim ve bir hücre daha açtım. Satır hala 1. Fakat artık sütunum 2 oldu. Slash TD ve daha sonra o satırla işimin bittiğini gösteren TD'yi kapatıyorum. Şimdi çıktıya baktığımızda arkadaşlar hemen altında direkt hücreye başlar başlamaz hücreye bölmüş. O zaman ben de öyle yapıyorum. Yeni bir hücre açıyorum. TR diyorum. Ve TD colspan eşittir 2 diyorum. Neden 2 dedim? Kaç tane hücre birleştirirsem içine o sayıyı yazıyorum. Peki kaç tane hücre birleştirdiğimi nereden anlıyorum? Hemen aynı hizadaki hücrenin üstüne bakıyorum. Bir hücre, iki hücre. Altta da iki hücre olması gerekirken tek bir hücre olmuş. Yani demek ki ben iki hücre birleştirmişim. O yüzden colspan 2 dedim. Ne yazıyor? Satır 2, Sütun 1 ve 2 ile birleştirdik ve TD'yi kapattık. Ve ikinci satırın TD'sini de kapatıyoruz. Kaydettim. Şöyle yenilediğimde ilk hücre ve ikinci hücreyi oluşturdum. Alttaki hücreyi sağa doğru colspan'le böldüm. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Başka bir örnek yapalım. Şöyle burada da arkadaşlar toplamda 6 adet hücre olması gerekirken 5 adet hücrem var. Şu hücre 2 ve 3'ü yatay olarak sağa doğru birleştirmişim. Şimdi yine bunu da yapmaya çalışalım. Önce şu ilk hücreyi oluşturmam lazım. Şöyle yapıyorum. İlk hücrede ne yazıyordu? Hücre 1. Bu tamam. İkinci hücreye başlar başlamaz dikkat edin arkadaşlar. Sağa doğru bölmüş. Yani ben önce şu ilk hücreyi oluşturayım. Sonra şunu da oluşturayım. Sonra sola doğru böleyim diye bir şey yapamıyorum. Direkt başlar başlamaz bölmem lazım. O yüzden şöyle yapıyorum. TD dedim. Colspan eşittir. Yine 2. Neden 2 arkadaşlar? Çünkü yine ben iki tane hücre birleştirdim. Hemen aşağı bakınca bana ipucu veriyor. Bakın bir hücre var, iki hücre var. Aynı hizada tek bir hücre var. Yine colspan 2 dedik. Ne yazıyor? Hücre 2 ve 3 birleşti deyip o TD'yi kapatıyorum. Ve ilk satırla işim bittiği için de arkadaşlar TD'yi kapatıyorum. Yine bir satır açıyorum. Çünkü alt satırda benim 3 tane hücrem var. 4 yazıyor. Onun TD'sini kapatıyorum. Hücre 4 ve şunu kopyalayalım. Hücre 5 ve hücre alt dedik ve o satırın da TD'sini kapatınca bizim işimiz bitmiş oluyor. Şöyle yenilediğimde bakın hücre 1 mevcut. Hücre 2 ve 3'ü sağa doğru birleştirip tek bir satır haline getirdik. Daha doğrusu tek bir sütun haline getirdik. Yine hücre 4, 5 ve 6 geçerliliğini koruyor. Colspan bu şekilde arkadaşlar. Bir de rowspan örneği yapalım. Şöyle. Burada da arkadaşlar aynı sütunda bulunan farklı iki satır iki olarak birleşmiş. Burada da arkadaşlar rowspan var. Tekrar söylüyorum. Aynı sütunda bulunan farklı iki satır dikey olarak birleşmiş. Şimdi ve dikkat edin arkadaşlar, direkt hücreye başlar başlamaz aşağı doğru bölmüş. Yani ben şöyle yapamıyorum. Önce şu satırı oluşturayım, sonra şunu oluşturayım, sonra yukarı doğru böleyim diye bir şey yapamıyorum. Direkt hücreye başlar başlamaz aşağı doğru bölüyorum. O zaman şöyle yapmam lazım.
Peki hücreye başladım. TD dedim. Rowspan eşittir. Burada da yine 2. Çünkü 2 satır birleştirdik. Sağa bakınca anlıyorum. Bakın satır 1, satır 2 tek bir satıra dönüşmüş. Ne yazıyor üçünde? Sütun 1, sütun 1, satır 1 ve 2 ile birleşti diyorum. Ve TD'yi kapattım. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım işlem şunu yapıyor. Direkt şu hücreyi bölmüş oluyor. Yani şurayı oluşturdum ben şu an. TD rowspan 2 koduyla şu hücreyi oluşturmuş oldum. Ama henüz şu satır 1'de bulunan sütun 2'yi hala oluşturmadım. Ve dikkat edin, hala TR'yi kapatmadım. Hala ilk satırdayım. O zaman şöyle yapıyorum. TD diyorum. Satır 1 fakat sütun 2 diyorum. Ve TD'yi kapatıyorum. Artık o hücreyi oluşturmuş oldum. Şimdi artık satırla işim bittiği için TD'yi kapatıyorum. Yeni bir satıra geçiyorum. Şimdi az önce bahsettiğim rowspan 2 kodu ne yapmıştı? Direkt şu hücreyi oluşturmuştu zaten, birleştirmişti. Burası tamam. Fakat ikinci hücrede bulunan, daha doğrusu ikinci satırda bulunan şu satır 2, sütun 2'yi ben hala oluşturmadım. O zaman şöyle yapıyorum. Yeni bir TR açtım. Diyorum ki TD satır 2 sütun da 2 deyip TD'yi kapatıyorum ve daha sonra TR'yi kapatıyorum. Kaydettim. Şöyle arkadaşlar, ilk satırla ikinci satır dikey olarak bölünmüş. Ama diğer hücreler hala geçerliliğini koruyor. Yine bunu da rowspan'le yaptık. Çünkü rowspan aynı sütunda bulunan farklı iki satırı dikey olarak bölüyor. Şimdi son bir rowspan örneği yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Burada da ortası bölünmüş ama yine aynı sütunda bulunan arkadaşlar farklı satırlar bölünmüş. Dikkat edin dikey olarak. Bunu da hemen yapmaya çalışalım. İçinde ne yazıyor? A, şurada tam ortada B yazıyor. C, D, şurada zaten E olması lazımken bölününce sadece B'ye kalmış. O zaman şöyle yapalım. Önce ilk hücreyi oluşturalım. TD dedik. A küçük slash TD. Bakın dikkat edin. İkinci hücreye geçer geçmez direkt aşağı doğru bölmüş. O zaman benim de burada şu B'nin hücresine direkt yapmam lazım bunu. Şöyle TD dedim.
Rowspan eşittir. Yine 2. Örneklerimiz genelde 2 oldu arkadaşlar. Basit olsun diye. Tabi 4, 5, 6 gibi hücreleri de birleştirebiliyoruz biz. Rowspan 2 dedim. Ne yazıyor içinde? B yazıyor. B'yi yazdım ve küçük slash td'yi koydum. Şimdi aynı satırda başka bir hücre var mı bakıyorum. Evet, C de var. O zaman ne yapmam lazım? Bir TD daha açıp C yazıp TD'yi kapatmam lazım. Ve şimdi ilk satırda işim bitti. TD'yi kapatıyorum. Yeni bir satıra geçiyorum. Ne var yeni satırda? D var ve F var. O zaman şöyle yapıyorum. TD diyorum. D diyorum ve TD'yi kapatıyorum. Son olarak TD diyorum ve F deyip TD'yi kapatıyorum. Daha sonra o satırın TD'sini kapatıyorum. Yenilediğimde bakın yine şöyle bir çıktı oldu. Burada dikkat edin. Rowspan 2 benim şu hücremi direkt birleştirdiği için ben ikinci satırda sadece D ve F yazmam yetti. Zaten çünkü rowspan şu hücreyi bölmüştü. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Benim anlatacağım kısımlar burada son buluyor. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.